Yağmurlu bir günden merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Gelirlerimiz ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonumuzu aktif ederseniz bir sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Niye duruyoruz? Çünkü trafik var. Okul trafiği. Birçok evin çevresinde okul olduğu zaman böyle oluyor yani. Bir de burada hani okullarda servisler çok yok. Varsa da böyle 3-5 tane var. Servise verirseniz çocuğu da sabah 6'da alıp 9'da anca bazen okula bıraktığı da oluyor. Çok dolanıyor servisler. Az olduğu için o çocuğu al, bu çocuğu al. O semte git, bu semte git böyle. Çeksene bak şurayı bir çeksene. Ozi. Daha bir de buradan gidince yukarı doğru trafik var. Bir de orada ışıklar var. Işıklarda da trafik var. Burada freeway'e girmek için her yeşil ışıkta bir sıradaki arabalar gidiyor. Kamyoncu amcalar olsaydı hiç dinlemiyorlar. Direkt geçiyorlar da. Her yeşilde iki arabayı salıyorlar yani. Şimdi bizde sıra. Evet, yüzlük yol 80'e düşmüş. Evet, trafik olduğu zaman hemen 100'ü 80'e indiriveriyorlar. Biz deneyelim bari 80'e. Çocukları okula bırakayım, ondan sonra devam edeceğim. Sürpriz! Biz sabah biraz video çekmiştik.
Öyle mi?
Ama ne yapacağımı bilmiyordum yani. Böyle bir uyduruk vlogla geçecektim herhalde yine. Birden telefon geldi. Çocukları okula bıraktıktan sonra müsait misin diye. Tabii ki dedim, hemen müsaitim. Niye müsait olmayayım yani? Börek yemeye gidiyoruz.
Kahvaltıya gidiyoruz.
Börek.
Börek. Balkan börek.
Sanki çok yiyebilecekmiş gibi bir heves var ya. Öyle bir değil mi? Hepsini yerim diye gidiyorum şimdi yine.
Bir tepsi söyleriz ortaya. Kim ne kadar yiyecek bakalım. Şey neydi? Makedonyalı değil mi onlar?
Makedonyalılar. Orada da hep Makedonyalılar mı var?
Makedonya. Evet.
Afrikalılar var Makedon. O semti de onlar almış değil mi güya böyle hani?
Tabii yani o kendilerine muhit edinmişler, bölge edinmişler.
Ha. Biz Türkler de Dallas'ı aldık, Roxburgh'ı aldık, Craigieburn'u aldık, Greenville'e doğru yayıldık.
Craig var.
<laughs> Değil mi?
Ya ırkçılık olarak değil de işte herkes kendi toplumun bulunduğu bölgelerde oturmak, yaşamak istiyor. Buralarda mesela Coburg'dayız. Araplar çok.
Aynen.
Preston tarafına gideceğiz. Preston tarafının bir kısmı Chinese'ler var.
Chinese mahallesi, Chinese sokağı bile var yani. Çinlilerin sokağı, Çinlilerin mahallesi.
Bugün gittiğimiz yer nereydi? IKEA gittiğimiz yer Richmond'tu değil mi?
Hı.
Cadde boyunca Chinese şeyleri vardı. Çince yazılar vardı.
İyi, Avustralyalılar bizi kovmuyor ha, iyi ki.
Ya şimdi
Çinlilerden başlarlar kovmaya. Onlar çok. Bir de Hindistanlılar çok değil mi?
dışarıda yaşadığımız ülkede, Türkiye için mesela örnek vereyim. Yaşadığımız ülkede <clears throat> bilmiyoruz dışarıda kimler yaşıyor, kimler yaşamıyor. Avustralya'nın özü kim? <laughs> Yani burada yerlisi var. Yerlisini kaç tane bilmiyorum. Sokaklarda şöyle gezelim dolaşalım. Yerlisi aborjinler. Buranın, bu toprağın sahibi aborjinler.
Yeah.
İngilizler gelmiş.
İngiliz sömürgesi altında yaşıyorlar yani.
Ha, İngilizler gelmiş zamanında bunları katletmişler.
Zaten Avustralya İngiliz sömürgesi.
Katletmişler. Ve sonradan işte dışarıdan,
Belli bir bölgeye kilitlemişler hatta. Belli bir bölgede yaşıyorlar aborjinler.
evet hala yaşıyorlar şu an. Şehir içinde yaşayanlar da var. Sayısı çok az. Binde bir, onda bin, 10 binde bir bile değildir yani belki. Şimdi burada Çinlisi var, Hindistanlısı var, Türk'ü var, Almanı var, Fransızı var, var oğlu var. Dünyanın hani 72,5 milleti varsa hepsinden 75'i vardır. Çünkü kırması da çok ya. Ya öyle tabii canım.
Melez, karışık, kırma bir sürü var.
Öyle <clears throat> öyle tabii. Bir sürü arkadaşım var benim burada. Annesi işte İtalyan, babası bilmem nereli falan filan bir sürü şey var.
Tabii burada gelip burada evleniyorlar.
Evlenmişler. O da şimdi melez olmadı mı? Üçüncü, ikinci, üçüncü, dördüncü millet oluşmadı mı orada? Çocuğun annesi farklı millet, babası farklı millet.
Çok karışık Avustralya. Çok yani sadece Avustralyalılar yok Avustralya'da.
Ya buranın geçmişi varı varı yoğu geçmişi zaten 180-200 sene.
Yani her memleket, her ülkeden var.
Geçmiş dediğin zaman bizim vatanımız gibi binlerce seneye dayanan bir geçmişi yok.
Aynen. Geçmişine işte. Geçmiş. Var yani.
Hani biz de gelmişiz buralarda tutunuyoruz, tutunmaya çalışıyoruz. İşte bizim
Ha, Türkiye'de tutunamadığımız için değil ama tabii. Kaçak olarak gelen o kadar çok insan var ki buraya.
İranlar var.
Kaçak olarak gelenleri de kampta yaşatıyorlar. Kampta kaç sene yaşıyorlar?
Bizim Ali vardı.
Yanımızda çalışan yeah.
3 sene sadece ceza olarak yani kampta yaşamış. Çocuk 11 senedir burada ve hala hiçbir oturum alamadı, devlet hakkında yararlanamıyor.
Oturum alamadı, devletten para alamıyor.
11 sene olmuş.
Kaçak olarak gelenler o kadar çok ki. Kaçak mülteci kampları var yani.
Tabii.
Onlar da böyle adaların ortasında mı?
Denizin ortasından geliyorlar ya.
Denizin ortasında.
Burada o çocuk işte İran'dan Türkiye'ye kaçmış. Türkiye'den Malezya, Malezya üstünden Endonezya, Endonezya'dan bir tane taka gemiye binmişler. Tekne tekne. Kayık. Hani tor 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 motor var ya şu balıkçı tekneleri.
Anlatıyorlar zaten ya. Ölümden dönerek geliyorlar.
70 kişi, 70 kişi binmişler. 12 yaşında kaptan, kaptan 12 yaşında. Çocuk yola çıkıyorlar, yolda rotayı kaybediyor.
Yalan olmasın, 12 gün mü? 6 gün mü? Yok. Yani 6 gün susuz kalmışlardı. 12 gün. Tabii tabii, son 6 gün susuz kalmışlar. En son artık öleceğiz abi diyor. Yani o şeyde Avustralya savaş gemisi bunları buluyor, alıyor. <clears throat> Hani ölümü göze alaraktan çıkıp gelenler var. Yolda ölenler çok. Çok kişi ölmüş.
Çok kişi, evet.
O kamplarda tekrardan geri gönderilenler var. Var da var yani. <clears throat>
Ama direkt sınır dışı etmiyor, edemiyor. Neden edemiyor bilmiyorum. Direkt sınır dışı edemiyor. Yani hani Avustralya'ya adım attığı an kalıyor.
Avustralya, Avustralya. Şimdi onu değiştirdiler kanunu da. Avustralya ha, kara sulanım adım attığı anda burada kalmak zorunda. Devlet göndermek için mahkeme açıyor. Gelen kalmak için mahkeme açıyor. O birkaç sene sürüyor. O birkaç sene içerisinde ha, <laughs> geri gönderilmemiş olur.
Birkaç sene içinde de zaten kalıyorlar. <laughs>
Başka bir yol bulmamış olursa kalıyorlar.
Yani Avustralya sınır dışı etmiyor, edemiyor yani. Neden edemiyor bilmiyorum.
Bizim burada, benim doğum yerim burası. Biz eşimle beraber evlenip buraya gelmiştik 20 sene evvel.
Ha, ben buralı değilim, onu söyleyeyim de.
20 sene evvel.
Herkes beni buralı sanıyor. Yani evlenip senle evlenip öyle geldim sanıyor.
Sen çünkü benziyorsun. Ben Türk oğlu Türk. <laughs> Sen yabancı.
Allah Allah.
<laughs> Niye Türkiye'de gittiğimiz shoplara falan gittiğimizde, alışveriş merkezlerine gittiğimizde öyle yapmıyorlar mı?
Ne dedi bir tanesi?
Adam geliyor. Abi selamun aleyküm diyor.
Balık mı?
Aleyküm selam kardeş diyor. <laughs> Ondan sonra sana geliyor lady <laughs> işte bilmem ne falan filan. Sana başlıyorlar yabancı konuşmaya.
Sizin bu ne yengenin oralardan bu balıklar mı diyordu?
<laughs>
Rusya'dan mı diyordu? Ne diyordu ya? Direkt ama direkt gözünden anlıyorlar şey olduğunu, böyle hani yabancı olduğunu.
Dedim yenge. Ye, yengenin orası neresi dedim. Abi dedi bu da buraların balığı değil dedi. Oğlum dedim Bolu'da şey yetişiyor mu? Balık yetişiyor mu? Söyle bana. Abi yenge Türk mü diyor. Konuştuğumuzda duydu anlamında hani böyle biraz da utandı. Oluyor.
Çok oluyor ya. Ama yani Türkiye'de de esnaf gözünden anlıyor senin böyle yurt dışından geldiğini.
Tabii canım. O tecrübe var.
Aynen var.
Hemen hemen misafir etmek için.
Hemen fiyat yükseliyor.
Hemen misafir edip böyle bir çay ikram edebilmek için ellerinden geleni yapıyorlar değil mi?
Ama hepsi değil ya. Bir tanesi bir tane hani mesela bizim alışveriş yaptığımız yerler var ya.
Hepsi değil. Onlar kardeşlerimiz onlar.
Onlar artık şey
Onlar öyle değil. Biz yabancı dışarıdan bahsediyoruz.
ha dışarıdan bahsediyoruz yani sözümüz meclisten dışarı.
Onlar bizim ailemiz, kardeşlerimiz.
Ama bir tane de Ulus'ta vardı. Bir şey almaya girmiştik. Ne almaya girmiştik? Ses sistemi mi? Bir şey mi bakıyorduk? Hemen çay getirdiler böyle. Değil mi?
Evet.
Dali dali aldık şeye, Şevi'ye.
Şey korna aldığımız yer falan mı?
Korna aldığımız yer olsun, şey olsun. Bir de Ulus'ta bir yere girmiştik yani.
Bir de evet. Evet. İnsanoğlu çok. İn, insan insan olan çok, insan olamayan da çok.
İnsanoğlu çok da bir de insanoğlu olamayan da çok şey kazıklamak <laughs> için elinden gelen. Bu ne kadar diyorsun? Oradan çocuğun İngilizce konuşuyor ya. Adam fiyatını söylemiş oluyor. Hani ne kadar olduğunu söylemiş. Aa, abla sen onu mu sormuştun? Ben öbürünün fiyatını verdim diyor ondan sonra.
Hemen bir fiyat düzenlemesi.
Hemen bir fiyat yükseliyor böyle. Tamam diyorum, ben almıyorum.
Ama şey profesör yani matematik profesörü.
Hemen anında yükseliyor.
Abi hemen işte şöyle borsadan bir bakalım.
Yavaş. Yavaş.
Borsadan bir bakalım şu anki değeri ne olmuş falan.
Nasıl küçücük yere nasıl sokuyorsun sen bu arabayı ya?
Direksiyon çevirerek.
Maşallah diyeyim de. Vallahi geldik mi? Geldik. İniyoruz.
Neresi?
İndik.
İndik değil mi? Şimdi bizi buralarda tabii hani şöyle bir gurbetçisin ya, şöyle bir yazı gördüğün zaman, sorry. Şöyle bir yazı gördüğün zaman tabii seni böyle bir adaya götürüyor.
Aa, Turkish Airlines.
Bak böyle buradan kalkıyorsun, hop uçup İstanbul'u buluyorsun falan orada. Gördün mü?
<laughs>
Şimdi burada bilet mesela şu an herhalde 3000 dolarlarda falan. 5 kişiyiz. 15 bin dolar sadece gidiş uçak bileti.
15 bin dolar sadece.
Yeme, içme sadece o.
Yeme içme yok.
Yani sadece bilet parası.
Yani uçakta verdikleri yemek var ama.
O değil ya hani gittin geldin masrafın falan filan yok yani.
<laughs> Paşam, good morning. Geldik. Balkan Break. Açık. Şanslıyız.
Açık.
Evet, bazen geliyoruz kapalı oluyor.
Çok şanslıyım.
Aynen. Çok şanslısın.
Burası Middle Eastern. Hani Orta Doğu kültüründe işte bizim oraları. Hindistan'da var, Mısır'da var, Arapların şeyler de var. Onların yiyecekleri, içecekleri falan.
Arapça yazıyor.
Bak semaver falan satıyorlar.
Ha.
Burada da Chinese. Bu tarafta da. Kendi yazısında, kendi kültürünün, kendi yazısında tabelasını asıp kendi kültüründe ürünler satabiliyorlar.
Parayı veren düdüğü çalıyor. Ne olacak? Parası var.
Burası
Dükkan açmış, yazmış. <laughs>
da Chinese. <laughs> Çinlileri.
Avustralya'nın da işine geliyor ama bu.
E tabii.
Çünkü dükkan açıyor, çalıştırıyor, vergi veriyor. Bunlar da Çinlilerin. Çinlilerin bak basmati pirinç, şu bu bir sürü şeyleri var.
Bir sürü bak karşıda da Yunan pastanesi var. Mesela orada bir tane bir kelime şey yok.
Aa evet.
Yine orada bir tane Chinese Medicine Center klinik.
Sağlık ocağı bile açmış Chinese'ler.
Tabii bak ileride de Yunan pastanesi var.
Maşallah.
Bir tane şey yok. Harf yok İngilizce.
Değil mi? Bu sokakta böyle karışık. Girdik. Aa, pişirip koymuşlar.
Eskiden şey koyuyorlar değil mi?
Çiğ koyuyorlardı.
Şöyle de.
Eskiden böyle çiğ koyuyorlardı. Şimdi hanımlara daha kolaylık olsun demişler. Teşekkür ediyoruz. Baklava ki var mı ki? Baklava ki. Bunların büyük baklavaları. Aa, kalbura bastı.
Aynen. Kalbura bastı tulumba.
Waiting.
Orada ne var başka? Ayran. Bak.
Ayran.
Ayran da var. Yoğurt diyorlar.
Ayran da var. Peynirli o zaman ben.
Alacağım peynir alalım.
Olacak. Sen neyi alacaksın? Ayran da var.
Sen yemeyeceksin. Sen ne?
Siparişlerimizi verdik paşam. Şimdi siparişlerimizi bekliyoruz. Böreklerimiz geldi. Hayır, siparişte de ayranı da yoğurt yazmışlar. Yoğurt diyorlar burada. Değil mi?
Şey diyelim.
Bir bardak yoğurt.
Börek abi büyük diye anlaşılır mı ki? Şöyle elimi koyayım ya da telefonu koy.
Elini telefon. iPhone.
iPhone ne bu? Büyük. 3.
iPhone 13 yani büyük.
13 yani büyüklüğe bak.
Bu şimdi zaten yarım tepsi.
<laughs> Tepsinin dörtte biri. Ha, ikisi yarım tepsi evet.
Ha, ikisi yarım tepsi. Evet, hadi bakalım, afiyet olsun. Ne kadar yiyebileceğiz bakalım Oğulcan'la biz.
Ben geçerim yani.
<laughs> Böreklerimizi yedik çıktık. Yedik.
Helal kasap varmış bak.
Aa.
Bak kaç sıcak sokağa.
Kaç?
Şuralar çeker misin? Bak çayın bütün.
Dur, onu çevirmem lazım. Bekletip öyle çevireceğim.
Bak buradaki yemek yerleri hep Çinlilerin, Chinese'lerin, Hong Kong ne bileyim işte bir sürü bir sürü bak daha gidiyor hala.
Hep Chinese'lerin. Oo.
Karşıda da vardı.
Şurada bir İngiliz.
La Panella Bakery. Orası kesin İtalyandır. Geride Hindistanlı vardı. Bu otobüsçü amca buraya dönmeyecekler değil mi?
İnşallah dönmez. Bugün alışveriş yapmıyoruz.
Öyle mi?
Eksik bir şey bulamadım.
O sana yeter.
Ay, yatağı değiştirebiliriz, evet. Bak, o olabilir. Ona gidebiliriz mesela. Gözün aydın. iPhone çıkıyormuş ayın 16'sında.
Burada mı?
Ha?
Yapmayın ya. Hiç bilgim yoktu.
Aynen öyle. Hadi canım. Gerçekten. Ama düşük şeye çıkacakmış. Gigabyte'ı düşük mü çıkıyor önce?
Yok yok şey komple
Düşük modeli çıkıyor önce.
Hı?
komple
Sonra Plus'ı October 7'de çıkacakmış.
Oo. İyi, siz iPhone'cusunuz, ben istemiyorum.
sabah 7 7 Ekim.
O Pro Max şeyde çıkıyormuş.
Samsung ben.
16'sında çıkıyormuş. Bu ayın 16'sında çıkıyormuş.
Bana fazla bir şey lazım değil ya.
İyi, gözünüz aydın.
1-2 terabayt olsa yetiyor.
Terabayt. Hı hı, evet.
30 bin tane, 30 bin tane telefon, şey 30 bin tane fotoğraf, yaklaşık 3 bin tane falan video şeyim var.
Of. Tabii. Evet, geldik. Yatak mağazasına geldik. Şu tahta yataklar 2499. Sadece yatağı.
2500 olsa kimse alamaz diye insanlara yardımcı oluyorlar.
Aynen. Aynen. Bak, 1 dolar indirmişler. Sadece şu tahtası. Yani üstündeki yatak ve örtü mörtü değil. Çekmecesi 479. Yüksek olan çekmece 1399. Tabii ilk girişe o dandik ve ucuzu koyuyorlar içeri çekmek için.
Tabii arkadaşlar mesela 3500'e çıktı.
3500'e çıktı. Burası 5199'a çıktı. Hani içeri gittikçe gidiyor yani fiyatlar. Sadece yatak. Şu tahta. Ay bildiğin tahta ya.
Evet, bildim tabii.
Vallahi bildiğin tahta. Ama çoğu da öyle biliyor musun? Çünkü buradakiler lükse fazla alışık olmadığı için bunlara tahtayı dayıyorlar, öyle gidiyor.
Hı.
Şu yataklara bakabilir miyiz?
Şu 700.
Yok, 700 değil yani.
Bu 700.
Alttaki baza da değil, kutu.
Aa, bazası alttaki şey kutusu 700. Tamam.
1500 var üstteki.
Yatağı 1500. Bunların yazlık kışlık tarafı olanlar falan var ya.
Yok yani onlar biraz var var var, olanı göstereceğim şimdi.
Yok mu bunlarda?
Gel. Gel. Yine aynı o da girişteki tahtalar gibi.
Bizimki gibi hani.
Girişteki tahtalar gibi.
Ha, buraya ucuzu koymuşlar.
Yine öyle. Orada 1800, 5500, 6200.
1800. 5599. Yani bu sadece yatak fiyatı.
Niye? 200 var.
6799. 9499. 11.499. Aa, bizim yatak bundan.
Ucuzlamış.
Aynen ucuzlamış. Üstü çıkmıştır çünkü. Ben üstünün o şeylerini, pufudiklerini seviyorum. 2999. Ha, buraya da böyle basit şeyler koymuşlar. Biraz indirimli gibi. Çocuk odaları da böyle. Zaten çocuk odası gömme gardırop olduğu için sadece yatak ve yatak başı olarak kullanıyorlar burada daha çok böyle. Yatakçıdan çıktık. Amca bize kızdı. Çekim yapmayın dedi. <laughs> Neden kızdılar bilmiyorum. <laughs> Kızdı demeyeyim de yani. Hani çekime izin veremiyoruz dedi.
Çekime izin veremiyoruz.
Oğulcan da zaten ağzın cevabını verdi ama. <laughs> Burada da öyle değil mi? Çekim yapmak yasak. Mağazalara giriyor, çekim yapmak yasak. Oraya giriyor, çekim yapmak yasak. Biz nerede çekeceğiz? Neyse, sakin. Evet, kamyon sandım da.
Ha, o değil.
Keşke olsaydı çekseydim ya bir.
Onun olması lazım sanırım ben. Bulayım sana vereyim mi?
Vallahi ya. Varsa verin bana, <laughs> göstermek istiyorum. Öyle bir reklam olamaz. İnsanın hafızasında kalıyor, silinmiyor hiç değil mi? Önce bir kahkaha atıyorsun.
Allah Allah sana yapacak.
Tamam.
Videosu olması lazım, bulayım da.
Evet, DFO'ya geldik. Gene dayanamadı. Dedi alışverişe gidelim dedi. İlla zorladı beni. O yüzden ben de iyi olur tamam gidelim dedim. İlla zorladı yani.
Elimdeki silahı görüyorsunuz değil mi?
<laughs> Hadi bakalım.
Silah zoruyla.
Girelim.
Ama kıyafeti göstermek istiyorum. Lütfen. Lütfen. Aşiret şeyi ağası gibi. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Ay, videoda biraz daha iyi görünüyor da hani belinde kemer bile yok. Lastikle büzüştürmüşler. Tüylenmiş bir ceket. Already hazırda tüylenmiş bir pantolon. Bir de şuradaki bayan elbisesini göstereceğim. Bu mudur ya? Videoda güzel görünüyor, bilmiyorum. <laughs> Evet, temiz havaya geri çıktık.
Temiz hava.
Temiz hava, kapalı hava.
Kapalı hava.
Aynen öyle.
19 derece, 20 derece oldu.
Bugün alışveriş yok demiştik ama ufak tefek şeyler aldık. Ufak tefek. Yani.
Arabamız buradaymış. Ben arabayı arıyorum. Buldum.
Hadi gidelim. Evet, çocukları da aldık. Koştur koştur eve geldik. Şimdi Selvi diyecek alışverişi yaptın, ne aldın, ne ettin, bize gene gösteremedin. Göstermedin. Şöyle hevesim kursağımda kaldı, ben bir göremedim diyecek. Onun için ben Selvi için açayım. Bu arada sesler geliyor olabilir. Çamaşırhanemin musluğunu değiştiriyorlar. Musluk mu beğenmedin diyeceksiniz şimdi. Biraz alçak, biraz yüksek böyle çektirmeye falan filan. Hani musluklar da önemli yani. Kullanım açısından önemli. O yüzden şöyle göstereyim önce. Selviciğim canım, Calvin Klein'e girdim. Aslında ihtiyacım yoktu ama V yaka tişörtleri sevdiğim için böyle bir beyazını aldım Calvin Klein'in. Ne kadar almışım? Ne kadar almışım? 49.95, 50 dolar. Beyazı. Şu tarafa koyayım, leke olmasın. Bir de siyahını aldım. Daha çok V yaka kullanıyorum ben. Çünkü V yaka tişörtü seviyorum. Bu da 49.95. Bu da 50 dolar. Başka V yaka bulamadım. Bulsaydım onları da alacaktım. V yaka yoktu başka. Evet, bu alışverişimiz böyleydi. Bir de yani bu da ihtiyaç gibi bir şey. Değiştireceğim sadece. Tuvaletimizin işte aşağı katın tuvaletini yani. Burada bayağı bir tuvalet olduğu için.
Set bu da. Fırçası için, tuvalet kağıdı için, artı çöpü. Artı bir de sabunlu. Ben böyle set seviyorum. O yüzden görmüşken alayım dedim. Bunu nasıl sarmışlar? Sabun da bir de. Desenini beğendim daha doğrusu. Şu deseni beğendim. Şöyle. Tırtıklı tırtıklı. Bu da böyle set olsun dedim. Oğuzhan gibi atayım gene şöyle. <laughs> Ozi. Senin gibi yapıyor. Ama sonra ben takılıyorum. Bunu da böyle aldım. Yani bugün fazla bir şey almadım. Öyle. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.